Kimler geldi, kimler gelecek? Kalan yoksa bu dünyada, ben neresindeyim hayatın? Yaprak yaprak dökülüyorsa, düşüp kalkıp yürünüyorsa, her nefeste değişiyorsa insan, ben neresindeyim hayatın? Adım adım gelişiyorsa, her adım ölüme götürüyorsa, her düşünce ölümsüzlüğe, ben neresindeyim hayatın? Sevmek yürek titretiyorsa, ihanet insanın kendisine ise, uslanmıyorsa gönül, yeniden yeniden seviyorsa insan, ben neresindeyim hayatın? Her güzellik biraz çirkinlikse, her çirkinlikte güzellik varsa, süslerde yozluklar, harabelerde hazineler gizliyse, hayatın anlamı anlamsızlıksa, ben neresindeyim hayatın?